Tekrardan merhaba sevgili çocuklar ve satranç öğrenmeye gönül vermiş yetişkinler, büyükler, arkadaşlarımız. Bir önceki derste ne işlemiştik? Şişi işlemiştik. Yani şişin diğer adı ışınsal saldırıydı. Şimdi bu derste de açmazı işleyeceğiz. Açmaz e, çok tehlikeli konulardan bir tanesi aslında. Çünkü eğer iyi kavranamazsa açmaz, açmazdaki taş oynanır ve ya kural dışı hamle olur ya da büyük bir taş kaybı olabilir. O yüzden açmaz konusu çok çok önemli. Özellikle şöyle düşünebiliriz. Satrançta kural olarak istediğimiz taşı oynayabiliyoruz. Mecbur değiliz. Bazı taşları oynaya, oynamayabiliriz ya da oynayabiliriz. Oynamamız yasak değildir. Çoğunlukla böyledir. Ama satrançta oynamı, oynamamızı, taş oynamamızı yasaklayan, engelleyen konulardan bir tanesi de açmazdır, değil mi? Şöyle düşünelim. Şimdi tahtada ne görüyoruz? Siyah şahı ve siyah fili görüyoruz. Aynı yatay üzerindeler. Şimdi ben kaleyle şöyle bir hamle yapacağım ve fili tehdit edeceğim. Aynı zamanda bu bir şiş hamlesi gibi görünüyor, değil mi? Işınsal saldırı gibi görünüyor ama biz buna ışınsal saldırı demiyoruz. Buna açmaz diyoruz. Çünkü beyazlar hamlesini yaptı. Sıra siyahlara geçti. Şimdi siyahlar acaba filini oynamak istese oynayabilecek mi? E hani özgürdü değil mi? Satrançta taraflar siyahlarda beyazlarda özgürdü. İstediği taşı istediği zaman oynayabiliyordu. Ama şu anda fili oynayabiliyor mu? Siyahlar hayır, oynayamıyor. Çünkü fil açmazda. Çünkü eğer fili oynarsa siyahlar şahı tehdit altında kalmış olacak. Unutmayalım, rakibimiz bizim şahımızı tehdit edebilir. Biz buna şahı tehdit etme, yani şah çekme deriz. Ama biz kendi şahımızı kendi elimizle tehlikeye atamayız. Rakip bizim şahımızı tehdit edebilir ama biz kendi şahımızı bilerek isteyerek tehdit altına sokamayız. Eğer bilerek isteyerek kendi şahımızı tehdit altına sokarsak kural dışı hamle yapmış oluruz ve bir uyarı yeriz. İkinci uyarıyı da alırsak oyunu kaybederiz. Çünkü iki tane kural dışı yapan oyunu kaybeder. Burada fili şöyle bir şeye benzetebiliriz. Fil kapı. Fil kapı. Aynı bir odanın kapısı gibi. Beyaz kalede beyaz bir köpek olsun. Siyah şah da biz olalım. Yani siyah şah biziz. Fil kapı. Beyaz kalede bir köpek. Eğer kapıyı açarsak, yani fili oynarsak köpek bizi ısırır mı? Isırır. O zaman biz bu kapıyı açmak ister miyiz? İstemeyiz. O yüzden diyoruz ki açmazdaki taş oynanmaz. Siz de benimle söyleyebilirsiniz. Açmazdaki taş oynanmaz. Kesinlikle oynanmaz. Eğer oynanırsa kural dışı hamle olur.
Peki sonuçta siyahlar bir hamle yapmak zorunda. E şimdi fili oynayamıyorlar. O zaman niye oynayacaklar mecburen? Tabii ki de şahı oynayacaklar mecburen. Şahı nereye oynarlarsa oynasınlar ben fil kazanacağım. Bakın şahı buraya oynasın. Kale fili yiyecek. Şahı tehdit edecek. Şah kaçacak. Kale de tekrar güvenli bir yere kaçtıktan sonra fili kazanmış olacak. Demek ki taş kazanmanın yollarından bir tanesi çataldı, bir tanesi şişti ve diğeri de açmazmış. Fakat tabii her şey bu kadar kolay olmayabiliyor bazen. Örnek verelim. Mesela şu fili buradan alalım, buraya koyalım. Tamam diyelim. Hamle beyazda mı? Evet, beyazda. Şimdi bakalım hamle sırası beyazlarda. Beyazlar acaba şu anda açmaz yapabiliyorlar mı? Evet, yapabiliyorlar. Ama bu taş kazandıran bir açmaz mı? Değil. Çünkü ben geldim açmazı aldım. Çok güzel. Siyahlar fili oynayamayacak. Tamam, bu doğru. Ama bu taş kazandıran bir açmaz mıdır? Değildir. Çünkü tamam ben fili oynayamıyorum. Şahı oynayacağım. Geldim buraya oynadım. Hadi gel kaleyle benim filimi ye. Hadi ye. Çünkü yiyemez. Niye? Eğer kale fili yerse ben de onun kalesini yerim, değil mi? O yüzden beyazlar mantıksız bir hamle yapmış olur. Demek ki her açmaz bize taş kazandırmıyor. Aynı çatalda şişte olduğu gibi iyi açmaz var, kötü açmaz var, faydasız açmaz var. Mesela burada biz taş kazandık mı? Hayır. Taş kaybettik mi? Hayır. E o zaman bu faydasız faydasız açmazdır. Eğer taş kazansaydık iyi açmaz olurdu. Eğer taş kaybetseydik kötü açmaz olurdu. Mesela taş kaybettiğimiz bir açmaz yapalım. Şuradan fili alacağım. Yerine kale koyacağım mesela. Hamle beyazda diyeceğim. Hamle sırası beyazda. Beyaz oynar açmaz yapar. Kaleyi buraya getirdiğimiz zaman evet bu bir açmazdır. Ama zaten siyah kale bizi yer ve taş kazanacağım derken taş kaybettiğimiz kötü bir açmazı görmüş olduk. Bu en basit haliyle açmaz bu şekilde. Şimdi birazcık daha ilerletelim konuyu. Şöyle yapalım. Buraya tekrar fili koyalım. Ee, fili de biraz şöyle getirelim. Ve şurada bir tane daha kale olsun. Tamam, hamle beyazdı. Şimdi baktığımız zaman aşağıda bir kale var, bir de yukarıda kalemiz var, değil mi? Yani şaha yakın kale var, bir de şaha uzak kalemiz var. Şaha yakın olan kale fili tehdit ediyor mu? Tehdit ediyor. Ama yiyemiyor. Neden? Fili yerse şah da onu yer, değil mi? Peki şaha yakın olan kale açmaz yapmış mı? Hayır. Yapmamış. O zaman ben file bir tehdit daha getireceğim. Ama bu tehdidi getirdiğim zaman fil de hiçbir yere gidemeyecek. Yani açmaz olacak. Kaleyle ben gelip de buraya oynadığım zaman fili açmazı alıyorum. Fil kıpırdayamıyor bir yere. Hem fili açmazı aldım hem de aynı zamanda file bir saldırı daha yaptım. Yani şu anda baktığımız zaman aşağıdaki kaleyle ve yandaki kaleyle iki tane saldırı yapıyorum file. Peki filin koruması kaç tane?
Bir tane. Unutmayın, saldırı sayınız koruma sayısından daha fazlaysa o taşı yiyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Saldırı sayısı koruma sayısından daha fazlaysa o taşı yiyebilirsiniz. Ama saldırı sayısı koruma sayısıyla aynı. O zaman yememenizi tavsiye edeceğiz. Tabii ki istisnaları var fakat genel olarak konuşuyoruz. Şu anda burada siyahlar ne hamle yaparsa yapsın. Mesela şahını buraya oynasın. Önemli değil. Şimdi bakıyorum iki kale birden saldırı yapıyor. Sadece şah koruyor. Gönül rahatlığıyla yiyebilirim. O beni yiyemez. Çünkü şahlar korumalı taşları yiyemezler. Bunu kafanıza not edin. Bir şah, herhangi bir şah korumalı olan bir taşı yiyemez. Unutmuyoruz. Yiyemez. Kesinlikle yiyemez. Şimdi bu anlattıklarımız açmazdı. Açmazdan taş kazanmayla. Bir tane daha yapacağız. Açmazdan taş kazanmayla alakalı. Yine basit e, konulardan bir tanesi. Yani daha doğrusu bunu anladıysanız bunu da çok rahatlıkla yaparsınız. Burada bir tane at olsun. Burada kale olsun. Burada da bir tane fil olsun bakalım. Şöyle yapalım. Hamle beyazda diyelim. Bakalım. Soru tahtada. Hamle sırası beyazlarda. Beyaz oynar. Açmazdan taş kazanır. Açmazdan taş kazanma sorularında ya da düşüncelerinde şunu düşüneceksiniz. Açmaz yoksa açmaz yapılacak. Açmaz varsa açmazdaki taşa saldırı yapılacak. Yani gittiniz eve. Evde yemek yok. Evde yemek yoksa anneniz ne yapar? Yemek yapar. Değil mi? Evde yemek varsa ne yaparsınız? O yemeği yersiniz. O aynı mantık. Açmaz yoksa siz de açmaz yapacaksınız. Ama açmaz varsa o açmazdaki yemeği biraz daha böyle yumuşamış olan bir taş değil mi? Yumuşak taş diyorum ben onlara. Böyle tehdit altındaki ya da böyle hemen yenecekmiş gibi duran taşlara böyle yumuşak kıvama gelmiş, olgunlaşmış değil mi? Aynı böyle bir kayısı böyle nasıl olur? Yumuşak yumuşak olur ya, tam yenecek kıvama gelir. Aynı onun gibi olmuş bu at. Şimdi burada açmaz var. Açmaz olmasaydı açmaz yapacaktık ama açmaz var. O zaman ne yapalım? Açmazdaki taşa bir saldırı daha yapalım. Kaleyle zaten saldırıyoruz. Diğer saldırıyı neyle yapacağız? Tabii ki fille yapacağız. Fil gelecek. Atı tehdit edecek. At kaçabilecek mi? Hayır. Çünkü açmazdaki taş oynanmaz. Oynanırsa ne olur? Kural dışı hamle olur. Mecburen şahı oynadı bir yere. Kaleyle de yiyebilirsiniz. Fille de yiyebilirsiniz. Size bağlı. Kaleyle yiyelim ki şahı tehdit edelim. Şah kaçtı ve ben rakibin atını yedim. Bir kale bir fil kaldım. Şimdi bu şah açmazıydı. Bir de vezir açmazı ya da kale açmazı dediğimiz açmazlar var. Onları göstereceğim şimdi. Şah şurada sabit dursun. Vezir şurada dursun. Mesela at da şöyle dursun. Şurada bir tane kale olsun. Şurada da Ya da burada fil olsun ya. Şöyle fil olsun. Şöyle olsun fil. Hı hı. Şurada da bir tane kale olsun. Şöyle yapalım. Tabi bundan şöyle piyonları da dizelim ki kurtuluşu biraz zor olsun. Tamam. Evet, böyle gayet doğru oldu. Şimdi baktığımız zaman hamle sırası kimde? Hamle sırası beyazlarda. Beyaz oynayacak ve açmazdan taş kazanacak. Şimdi baktığımız zaman şu anda kale atı tehdit ediyor. Peki at oynarsa ne olur? Vezir gider. Bakın burada işte çok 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 önemli bir konu var. Burada at, siyah at açmazda mıdır? Evet, açmazdadır. Siyah at açmazdadır kesinlikle. Ama bu bir şah açmazı olmadığı için eğer siyahlar atı oynarsa kural dışı hamle yapmış olur mu? Olmaz. Atı oynarsa siyahlar kural dışı hamle yapmış olmaz. Çünkü veziri tehdit altında bırakmak kural dışı bir hamle değildir ki. Eğer biz bilerek şahı tehdit altında bırakırsak kural dışı yapmış oluruz. Ama bilerek veziri tehdit altında bırakırsak kötü hamle yapmış oluruz ama kural dışı değildir o. Yani burada siyahların atı oynaması kural dışı bir hamle midir? Hayır. Kötü bir hamle midir? Evet. O yüzden burada atı oynayamıyor. Siyahlar değil mi? Atı hiçbir şekilde oynayamayacak. Ama ben kaleyle atı yersem vezir de beni yiyecek değil mi? Kaleyle atı yersem vezir de beni yiyecek. O zaman o atı yemeyeyim. Ne yapayım? Bir tehdit daha yapayım. Buradan yaparsam kötü. Çünkü vezir beni yer. Değil mi? O yüzden buradan yapayım. Ata bir tehdit daha yapayım. Birazcık ayrıntılı düşünürsek bu tehditten de kurtulabiliriz. Ama biz onunla ilgilenmiyoruz şu anda. Şimdilik onlarla ilgilenmiyoruz. Çünkü burada yani şöyle bir mat var yani. Ondan dolayı şimdilik onlarla ilgilenmiyoruz o yüzden. Onlara bakmayın. Çünkü daha matı bile işlemedik. E, veziri oynasın mesela. Şöyle oynasın veziri. Bir tane geri oynasın. Ne yapar? Burada rahatlıkla değil mi? Kale ya da fil onu yiyebilir. Dediğim gibi hani şuraya bakmayın. Şöyle bir mat e, yapılıyor. Yani ben şahları e, bu analiz diz programı şahlar oyunda olmadan çalışmıyor. O yüzden şahları mutlaka oyuna koymamız lazım diye koydum ben onları. Şahı görmeyin yani. Şahlar ortadaysa onları görün. Bu da vezir açmazından taş kazanmanın yollarından bir tanesiydi. Bu şekilde açmazı temel olarak anlatıyoruz. Bu arada ben hepsini ya çok çok ayrıntılıdır satranç. O yüzden hani her şeyi anlatmak olsa, isteyecek olsam binlerce dakika video çekmem lazım. Sadece ben temelini, temel eğitimini veriyorum ki benim öğrencilerim unutmasın. Öğrenmek isteyenler de temelini alsınlar, daha sonra kendileri tecrübe kazandıkça öğrensinler diye. Bu arada yine bu videoyu izlediyseniz e, kanala abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Ve satranç öğrenmek isteyen arkadaşlarınız varsa ya da yakınlarınız varsa onlara da bu videoları tavsiye edebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde ne yapalım artık? Mat öğrenelim mi? Hadi bir sonraki dersimizde matı da öğrenelim. Şahmat neymiş onu da öğrenelim. Ve bir sonraki dersimizde bir de bonus olarak notasyon anlatacağım. Notasyon ne demek olduğunu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.